Sanatçı, mucit, bürokrat, siyasetçi, esnaf ve tüccar yetiştirme işidir. Öğretmenlik tecrübe ve irfanla çocuklarımızı, gençlerimizi geleceğe hazırlama mesleğidir. Bu yönüyle öğretmenler eğitim sistemimizin ve toplumun temel yapı taşları, istiklal ve istikbalimizin de mimarlarıdır. Kutsal olduğu kadar mesuliyeti ağır bir mesleği icra eden siz fedakar öğretmenlerimizin bu mesuliyeti bugüne kadar layıkıyla taşıdıklarınız gibi, taşıdığınız gibi bundan sonra da hakkıyla taşıyacağınızdan taşıyacağınıza yürekten inanıyorum. Bir eğitimcinin dediği gibi çocuk boş bir levhadır. Üzerine ne yazarsanız onu okursunuz. Bu sözler açıklıyor ki öğretmenler insanlığın en önemli yapı taşlarıdır. Öğretmen umudun, adaletin timsali, güvenin, şefkatin abidesidir. Fedakarlığın zirvesi, insanlığın hiç değişmeyecek öznesidir. Memleketin her köşesinde yüreklere sevgiyi, zihinlere bilgi, bilgiyi nakış nakış, nakış işleyen toplumun önder insanlarıdır. Toplumumuzda öğretmenlerimize hak ettiği desteği ve değeri her geçen gün vermekte, öğrencilerimiz de ulaştıkları başarılarıyla öğretmenlerimizi ödüllendirmektedirler. Bu duygu ve düşüncelerle bütün eğitim ailemizi en derin sevgi ve muhabbetlerimle selamları, selamlıyorum. Bütün öğretmenlerimize sağlık ve sıhhat temenni ediyor. Emekli öğretmenlerimize sağlık ve huzur dilerken aramıza yeni katılan öğretmenlerimize hoş geldiniz diyor. Görevlerinde başarılar diliyorum.
Eder benim öğretmenim. Kendisini aydınlatmaz yalnızca. Etrafına da ışık saçar, umut saçar. Toplumu bugünü, bugünleri, yarınları aydınlatır. Ağaca benzer benim öğretmenim. Kaç dünyaya ev sahipliği yaptığı bilinmez. Ağacın kökleri gibi sabit kalır yıllarca. Ağaç dallarındaki yaprakları yeniler gibi. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk yaşantısıyla, idealleriyle ve fikirleriyle hala bize öğretmeye, anlatmaya devam etmektedir. Mustafa Kemaller yetiştirendir benim öğretmenim. Daima ileriye, yeniliğe ve zafere yürür. Tek başına bir dünyadır benim öğretmenim. Tek başına bir millet, bir vatandır. Ay yıldızı üstünde bir bayrak gibidir benim öğretmenim. Her zaman en yüksekte, el üstünde tutulmaya layıktır. Sizsiniz benim öğretmenim. Hepinizsiniz. En zor anında yanımda olan, fikirleriyle kalbime dokunan, sıcaklığını ve samimiyetini en derinde hissettiğimsiniz.
Her gün ben onlarla yoğrulurum.
Ben öğretmenim. Aradığım ne varsa iyi, doğru, güzel olan, bildiğim ne varsa yalandan, riyadan uzak, çocuklarımın yüreğinde bulurum. Herkes gibi ben de yorulurum. Saçlarıma aklar düşer, gözlerimin feri söner, anılarım boynunu büker. Bakarım, beklerim yollarda, gözlerim yollarda. Bir el kapımı çalsın diye. Yurdumun dört köşesinden çocuklarım, ben Ayşe'yim, ben Ali'yim, ben Feride'yim.
Gönlümüz. Öğretmenimizin kürsüde verdiği dersi dinler bizimle birlikte Atatürk'ün resmi. Çalışkanız çünkü çalışınca bakarız. Atatürk güldü. Bir yanlışlık yapsak bulutlanır gözleri.
Resmimdir rehberim. Kötülüğe uzanırsam çat kaşlarını, tutulsun ellerim. Tıpkı sınıftaki gibi bütün ömrüm boyunca yaptığım bir işte iyi, doğru olmuşsa sevincini belli et, gülümse. Yaprak yaprak dökülürken önümde her yıl dört mevsim. Sınıflar içinde yalnız bu sınıf, resimler içinde yalnız bu resim.
Güneşi sevindirirken gönlümü, çiçek gibi yüzünü hatırlarım. Sen güldükçe açan güllerini, unutmayı unutsam bile hatırlarım. Hatıramsın öğretmenim. Sizsiniz varlığımın ışığı, ruhumun en nadide parçası, çocukluğumun en tatlı zamanı, her bakışında neşeyi, umudu gördüğümsün öğretmenim.